İlk konuğum e, Esra Dalgıç. E, Esra sanırım yirmi altı yirmi yedi yaşlarında burada. E, programa katılma sebebi de annesinin ve babasının e, yaşam hikayesi, hayatı paylaşması, evlilik dışı bir ilişki yaşaması neticesinde aslında soy bağında nüfus kayıtlarında bir farklılık var. Bunun düzeltilmesini istiyor. Aslında yetişkinlerin yaşadığı hayatta mağdur olan benim, her şeyi ben düzeltmeye geldim dedi. Ee, bir evladın öyküsü Esra Dalgıç geliyor, buyursunlar. Hoş geldin. Nasılsın?
İyiyim çok şükür.
Ben de iyiyim. Esra Dalgıç e, Kocaeli Gebze'den geliyor.
Evet, Kocaeli Gebze.
E, programa katılmaya yani sen mi karar verdin, ailen mi yönlendirdi? Bu fikir nasıl ortaya çıktı? Önce bunu çok merak ediyorum.
Ben normalde bu konulara hiçbir şekilde karışmıyordum. Yani yirmi otuz yıldır babam annemle evlendiğinde hiçbir şekilde umurumda değildi.
Baban annenle beraber olduğunda dini nikahlı.
Kendi aralarında konuşurken bile hiçbir şekilde konuya dahil olmazdım. Kendileri de bilir, babam izliyor zaten şu anda. Hiçbir şekilde konuya dahil olmazdım. En son babamın şu anki resmi nikahlı eşi e, bizim evimize geleceğini duydum.
Hı hı.
Yani adresimizi bilse şu anda gelecek, bizi rahatsız edecek yani kapımıza artık kuma olarak mı gelmek istiyor, ne olarak gelmek istiyor bilmiyorum ama biz kabul etmiyoruz.
Hı hı. Hı hı. Ama statü olarak baktığında resmi kayıtlarda baban e, ve babanın resmi nikahlı eşi Esme Dalgıç gözüküyor.
Evet, şu anda benim kimliğimde de o kadın var.
Anneniz babanızla
Şu anda Esme yazıyor benim kimliğimde.
anne adınızda.
Evet.
Sizin annenizin adı nedir?
Hiç görmediğim bir insan şu anda benim kimliğimde yazıyor ya.
Annenizin adı nedir?
Annemin adı Leyla.
Leyla. Soyadı nedir?
Ee, kızlık soyadı Aksüz. Leyla Aksüz.
Hala aynı soyadı kullanıyor.
Evet, hala aynı soyadı.
Ee, babanız
Ee, babam Çetin Dalgıç, ben Esra Dalgıç.
Çetin Dalgıç.
Bu şekilde.
Şimdi hikayenin başına dönelim.
Evet.
Babanız Çetin Dalgıç Esma Hanım'la bir evlilik yapıyor bundan otuz yıl önce.
Evet, otuz yıl işte yirmi, otuz yıl yani ben zaten hani evet otuz yıl olması lazım.
Çocukları var mı?
Çocukları var. Üç tane annem büyüttü hepsini.
Hı hı. Kaç yaşında ablaları?
Şimdi şöyle söyleyeyim. İkisi evli zaten. Abim de o kadın e, o kadının biraz psikolojik rahatsızlıkları varmış. Babam o yüzden ayrılmış zaten ama resmi olarak ayrılar.
Hı hı.
Ay pardon, resmi olarak var.
Hı hı.
Annemle imam nikahı evli.
Dini nikahlı beraber.
Dini nikahlı.
Ee, Çetin Bey ile aslında Esma Hanım resmi nikahlı evli.
Evet.
Üç tane de çocuk var.
Evet.
Babanızla anneniz Leyla Hanım'ın tanışma hikayesi ne zaman ve nasıl başlıyor?
Ee, o kadının hani rahatsızlıklarını olduğunu öğrendiğinde ayrılıyor kendisinden.
Baban?
Çocukları babaanneme bırakıyor. Kendisi de babaannem Allah rahmet eylesin iki ay önce falan vefat etti.
Başın sağ olsun.
Ee, teşekkür ederim. Ee, annem sonra babaannemden alıyor. Hani çocuklar küçükken annem alıyor, büyütüyor, bakıyor bizim yanımızda. Ben doğuyorum, kendi kardeşlerim zannediyorum. Zaten benim için özler. Ben onları çok seviyorum, öpüyorum. Aynı baba, anneler ayrı sadece.
Doğru anladım değil mi?
Evet.
Baban Esma Hanım'dan boşanmıyor ama ayrı yaşamaya başlıyor.
Ee, hı hı.
Kendi üç çocuğunu, Esme'den üç çocuğunu alıyor.
Üç çocuğunu anneme getiriyor.
Annenle birliktelik yaşamaya başlıyor.
Ee, evet, getiriyor.
Resmi nikah kıyamıyor çünkü Esme ile evli.
Evet.
Ee, annenden ve babandan siz iki kardeşsiniz ama toplamda beş kardeş.
Toplam beş kardeş, evet.
Beş kardeş. Beş kardeş hiç ayrılmadan senin annen Leyla Hanım tarafından büyütülüyor.
Hı hı. Annem bakıyor, büyüttü, evlendirdi, telli duvaklı gelin etti. İki tane ablamı.
E, ablaların ya da abilerin e, Leyla Hanım'a nasıl hitap ederler annene?
Anne derler. Anne, anne, canım annem.
Anne derler. Kaç yaşından beri bakıyormuş annen onlara?
Babam annemle dini nikah e, olduğundan beri annem bakıyor.
Yaşlarını biliyor musun? Bu çok konuşulur mu? Ya o geldiğinde üç yaşında, öbürü geldiğinde.
Tabii canım, hani bana geldiğinde annem hep der küçüklerdi, ben büyüttüm. Hep annem bir yere gider, hep peşlerinden anne anne diye giderler. Ki hala şu anda iki ablam evli, bir tane abim. Annemin peşinden hiç ayrılmaz. O da biraz rahatsız kendi annesinden dolayı. Ben onu çok seviyorum yani hiç.
Öfken kime? Esra değil mi? Biraz böyle bir kızgın ve öfkeli. Yani içinde bir kız.
Biraz babama kızgınım. Biraz hani boşanmayan kadına kızgınım. Hani ne bekliyorsun altmış yaşındaki adamdan, ne bekliyorsun yani? Sana ne gibi bir faydası olabilir? Ben olmuşum, kardeşim olmuş. İşte e, beş kardeş ne bekliyorsun yani? Senin ne yani, kum olarak mı gelmek istiyorsun anneme?
Peki baban aslında bu e, olayın, bu karmaşıklığın sebebi senin baban.
Tabii canım. Yayından önce konuştum babamla.
E, baban niye?
Dedi ki bütün suç benim dedi. Kadının üstüne atma dedi.
Peki baban şimdi Esme ile evli.
Evet.
otuz yıl önce onunla evlenmiş.
Evet.
üç yıl beş yıl sonra ayrılmış. Annenle yirmi altı yirmi yedi yıldır beraber.
yirmi sekiz yirmi dokuz falan tahminen.
Ha yirmi sekiz yirmi dokuz. Babana ya sen nasıl boşanmazsın hem annemi hem bizi nasıl böyle mağdur edersin diye hesap sorduğunda sana ne tepki veriyor?
Onlar genellikle hep kendi aralarında konuşurdu. Annem işte boşan o kadından, hani ne bekliyorsun işte, e, hani belki evlenmeye de razı değildir ama hani şu anda kabul edemiyordur yani, insan sindiremez, gururu var insanın. Hani o kadından boşan, sürekli boşan diyordu. Babam da işte o kadın benden boşanmaz. O kadın istemiyor ki ka- zaten şu anda kadının babamdan umudu var.
Umudu var. Bu senin düşüncen mi?
Evet istiyor babamla. Hayır duydum.
Hayatım bu annenle baban kaç yirmi sekiz yıldır beraber.
Duydum, kadının kız kardeşinle geçen iki üç gün önce falan konuştum. Dedim ki ben dedim Esra Hanım'a gideceğim dedim bu olayı çözmek için. Çünkü kadını duydum, bizim evimize gelecek.
Hayır, bu yirmi sekiz yılda baban hem annen Leyla ile beraber olup hem de resmi nikahlı eşiyle görüşüp beraber oldu mu?
Hayır, sadece resmi olarak.
Yani bu yirmi sekiz yılda annen ve baban Çetin Dalgıç hep beraber yaşadılar.
Tabii canım, hep birlikteyiz.
Şimdi senin bir kimliğin var.
Evet.
Baban, babanın adı Çetin, annenin adı Leyla.
Leyla.
Ama
Ama kimlikte Esme yazıyor. Babam kayıt etmiş öyle.
resmi kayıtlarda sen diğer kişinin
O kadını hiç görmedim bile kendisini. Hiç tanımadığım birinin üstüne kayıt olmak yani istemiyorum.
diğer kişinin üzerine kayıtlısın. Yani gerçek annenin adı bile yazmıyor. Bu senin ağrına gidiyor mu?
Evet. Tabii ağrıma gidiyor. Hiç görmediğim bir insan ve psikolojik rahatsızlıkları var. Ben neden onun yüz, e, üstüne kayıt olayım ki?
Şimdi Esra iyi ki geldin, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Şimdi e, Esra Hanım gibi İsmen de adaysanız bu programın şöyle bir özelliği var. Şimdi buraya e, çocuklarını bırakıp kaçan ya da gayri resmi ilişki yaşayan insanlar geliyorlar ve Esra Hanım işte sorunları konusunda yardımcı oluyor onlara.
Tabii evet.
Sen bizi otuz yıl ileriye götürdün, resmi tersten gö- gösteriyorsun ve gerçek mağdurun ağzından.
Evet. Kesinlikle.
O yüzden de sana teşekkür ediyorum. Şimdi bir çocuk var, bu kaçma böyle bir iki günlük bir hani dini nikahlı beraberlik gayri resmi ilişki diye eleştiriyoruz ama buradaki ilişki artık dile kolay yirmi dokuz yıl.
Rica ederim. Tabii.
Ve evet, bu, bu geleceğe
Biz hep şimdiyi konuşuyoruz. Hep bu andayız. Ama otuz yıl sonraki resim Esra.
Esra
Ya otuz yıl sonra bu Esralar hiç bitmeyecek, çoğalacak.
çoğalacak. Şimdi e, nüfus kaydının düzeltilmesini ve e, buradan Cumhuriyet Başsavcılığı da harekete geçebilir. Çünkü bu anneliğin tespiti kamu düzeniyle ilgili.
Kesinlikle.
Sen de bu davayı açabilirsin. Kimliğinin düzeltilmesini istiyorsun.
Ben istiyorum kesinlikle. O kadının ismini taşımak istemiyorum yani.
Bunda da e, kesin delil D N A. Yani bu mahkemeye açıldığı zaman senin bu konuda...
D N A. D N A mı açılması gerekiyor?
Hayır.
Ben şöyle söyleyeyim size.
Yani.
Şimdi e, Esra dese ki ya benim gerçek annemin kimlikteki ismi yazan Esme mi? Yoksa Leyla'nın e, olduğunu ortaya koymak için ne yapmam gerekiyor? D N A yaptırması lazım.
Evet.
Evet. Leyla Hanım'la annesiyle Esra arasında D N A yapıldığında, orada şu ibare yazıldığında işte e, Leyla Akyüz, Aksüz'le ve Esra e, arasında biyolojik yönden ilişki bulunmaktadır dediğimizde artık...
Aslında diğer nüfustaki bilgiye göre yanlışlığı ortaya koymuş olacak ve davayı açmakta da hukuki yarar şartının olduğuna karar verilecek.
Ya ben eminim zaten. Hani D N A'ya bile gerek yok ama tabii ki e,
Zaten diyorsun ki bak yirmi dokuz yıl dile kolay, yirmi dokuz yıl ve o evlilik içerisinde doğan çocuklar da artık hani Esme Hanım'dan ayrılmış, Leyla Hanım büyütmüş onları.
tabii canım. O, tabii ki.
O anlamda da buradaki fiilen e, yaşanmış gerçek aile bu tarafta kalmış, kayıt üzerinde kalan bir evlilik var diğer
Büyüttü. Evet.
Ama benim kafama takılan başka bir şey de var.
tarafta.
Şimdi yirmi sekiz yıldır Çetin Dalgıç babanız ve sizin anneniz Leyla Aksüz bir ilişki yaşıyorlar.
Hı hı.
O otuz yıldır babanızdan ayrı olan ve ayrı hayatını sürdüren Esme acaba ne diyecek? Yani şunu merak ediyorum. Çetin'le Leyla normal Esme ile Esme'nin mutlu bir evliliği varken beraber mi kaçtılar burada gördüğümüz örnekler gibi?
İstemiyor.
Yoksa Esme'nin iddia, iddia ettiğin gibi psikolojik sorunları vardı, çocuklara bakamıyordu.
Babam bağlansın şu anda. Var, kardeşim de aynı, benim abim. Üç tane kardeşim var o kadından. Abim de o, e, o kadından genlerini alarak sanırım psikolojik sıkıntıları var. Hani annem büyüttü o halde, hani sıkıntıları olduğu halde bizim yanımızda. Ben zaten şu anda ona çok bağlıyım.
Hı hı.
Gerçekten hayatta bırakmam yani onu şu anda.
Siz hep beraber mi büyüdünüz?
Hep beraber büyüdük. Hepsi benim canım yani. Kesinlikle çok seviyorum.
Peki anne bu arada çocukları baba aldı götürdü şimdi. Anne Esme açısından bakıyorum. Üç tane çocuğunuz var ee, ve kocanız aldı çocukları kaçırdı. Esme bu yirmi sekiz yıl boyunca çocuklarıyla ilgili bir e, ne bileyim e, mücadele vermiş mi? Çocuklarını almak istemiş mi? Bu anlamda Çetin babanı şikayet etmiş mi?
Benim abim,
Çocuklarına bulmaya e, emek vermiş mi?
Hı hı.
Mesela bunları çok merak ediyorum.
Şimdi ben kadını çok fazla tanımıyorum. Duyduğum kadarıyla falan.
Hı.
İlk defa hayatımda iki gün önce sohbet ettim. Dedim ben Esra Hanım'a çıkacağım böyle böyle.
Hı.
Ondan sonra e,
Ne diyor, ben babanın yanına mı geleyim, babanla birlikte mi olayım diyor.
evet, onun kardeşiyle ben zaten konuştum. Babandan dedi hala umudu var dedi. Babanla birlikte olmak istiyor dedi. Yani aynı evde yaşayacaksınız dedi. Bu şekilde söyledi. Ben dedim ne olarak kalacak ev dedim. Kuma mı olarak gelecek? Yok dedi, abinin aynı odada kalır dedi. Hani sizle beraber yaşar, biz bakamıyoruz dedi.
Ama bir şey olması lazım. yirmi dokuz yılda gerçekleşmeyen ne oldu da
Biz
Hı hı.
çocuklarını bile
sürekli gelmek istiyormuş. Ben bunları yeni duydum ve buraya gelmek istedim. Sürekli benim kulağıma yeni geldi artık. Ben biraz hani
Hayır ya evim yok, yerim yok, kalacak yerim yok. Ya biz otuz yıldır ayrı.
yok evi var, kalıyor. İzmir'de yaşıyor kendisi.
Bir düz, hani ne bileyim bir çaresizlik içinde de hazırda Çetin'le evliyim. Çetin bana bu evinde de çocuklara da sen baktın zaten. Bir de bana bir kap yemek ver, bana bir hayat ver dedi mi?
Ya abla öyle bir şeye ihtiyacı olsa zaten ben hani yoldan geçen bir insan olsam zaten yardım ederim ki ben çok merhametli bir insanım. Bunun niyeti farklı. Babamla hani artık kuma mı gelmek istiyor, ne yapmak istiyor? Ben o kadınla zaten düşman dahi olmam yani.
Yani şimdi
Ben aynı masada oturup da bir çay içmediğim insanla neden düşman olayım ki? Ben o kadını tanımıyorum bile. O da yazık yani. Belki mağdur, bilemem.
bu arada babana ulaşmaya çalışıyor ekip arkadaşlarımız ama baban e, telefonu kapalı.
Aynen bağlansın. Annem de konuşsun.
E, anneyle bir iletişim kurun.
Kapalı değil.
Babanın telefonu kapalı, babaya ulaşamıyoruz.
Babamın numarasını arayayım. Ben iki numara aynen.
İki numara vermiş. Biri kapalı mı?
Evet, biri kapalı.
Biri kapalı, belki de siz kapalı olan numarayı arıyorsunuz. Diğer telefondan babaya ulaşmaya çalışın, rica edeceğim.
Evet, diğerini arasınlar.
Peki Es,
O kadın da bağlansın, konuşsun, yüzleşelim.
e, Esma Hanım da söz hakkını ve cevap hakkını kullansın.
Gelsin.
O bu otuz yıl boyunca hem e, çocuklarından neden ayrı kaldı?
Gelsin buraya yüzleşelim. E ne bekliyor? Şu anda beklediğine hani ben onun cevabını vereyim, babam versin.
Neden boşanmadı?
Neden boşanmıyor?
Bu otuz yılda o kendine yeni bir hayat kurdu mu? Başka biriyle birlikte yaşadı mı? O birliktelikten çocukları oldu mu?
Yok.
Mesela şimdi Esma Hanım da başka biriyle evlendiyse e, babanın kimliğinde beş, hani siz beşsiniz ama diyelim ki o da gitti e, otuz yıllık hayat arkadaşından beş çocuk yaptı.
Yok.
Sen aslında on kardeşte gözüküyor olabilirsin.
Tabii.
Her ihtimal mümkün. Bak bu evlilik fiziki anlamda aynı evde bir evlilik birliği devam etmiyorsa, her iki tarafta o imza altında farklı hayatlar yaşıyorsa tüm dünyaya gelen çocuklar e, hepsi bu iki kişinin üzerinde toparlanıyor.
Mümkün olmasın. Mümkün.
Risk yani her geçen yıl e, aslında taraflarla ilgili mağduriyeti daha çok ortaya çıkartıyor.
Aynen öyle. Aynen.
Şimdi Esma Hanım nerede yaşıyor?
İzmir'de yaşıyor kendisi.
İzmir'de.
İzmir.
İzmir'de hayatını sürdürüyor. O hiç evlenmemiş.
İzmir'de hayatı. Hiç evlenmemiş. Bir tek babamla resmi nikahlı.
Yani hiç evlenmemiş derken dini nikahlı beraberlikler yaşamış da olabilir.
Duymadım. Bu aynen iddia oluyor.
E, çocuk sahibi olmamış olabilir.
Duymadım.
O İzmir'de tek başına yaşıyor.
Tek başına. Tek başına değil, kardeşi ve annesiyle yaşıyor olması lazım.
Sen dedin ki yakınlarından biriyle telefon görüşmesi yaptım.
Benim ablamlarla kendisi konuşuyor zaten.
E,
Ben tanımıyorum. Ben onun üstüne kayıtlıyım ama ben konuşmuyorum.
peki, Anne ve çocuklar konuşuyorlar.
Konuşuyor.
Yani öz anneden.
Konuşuyor ama şu an istemiyorlar, normal soğuk bir şekilde. Hatta kardeşlerimin de yanına gelmek istemiş. Kardeşlerim istemiyor. Hani bu saate kadar bize sahip çıkmadı, bu zamana kadar biz niye ona sahip çıkalım, hani ne hak bu şekilde.
Ne oldu da yirmi sekiz yılda bir anda ortaya çıktı?
Bir anda değil abla, bu zaten sürekli konuşuyormuş. Ben Çetin'in yanına gideceğim, ben Çetin'in yanına gideceğim. Sürekli bunu bırakmıyorlar.
Hayatım bağlayıcı Esra'cığım bak, Esma Hanım'ın babanın resmi nikahlı eşinin ve birlikte olmadığı kişinin bağlayıcısı ee, baban değil, çocuklar.
Evimizin adresini bilse gelecek.
Bu yirmi sekiz yılda e, bu son bir yıla kadar Esma Hanım çocuklarıyla görüşür müydü, buluşur muydu, yemek yer miydi, beraber kalırlar mıydı, vakit geçirirler miydi?
Hiç duymadım.
Sen abi ya ablalarının annelerine gittiğini, onlarla e, vakit geçirdiklerini, e, onlarla bir, bir, bir şeyleri, yaşamı paylaştıklarını e, biliyor muydun?
Abim küçükken kaçıp İzmir'e gidiyor bizden. Hani küçük, hani kendi annesini görmeye falan gidiyor. Belli bir süre sonra tekrar dönüyor ve annemi anne olarak görüyor kendisi. Şu anda hani biz geçen de dedim istersen gidebilirsin dedim. Gitmiyorum dedi, istemiyorum dedi.
Ya bu yirmi sekiz yılda sen abilerinle ilgili, babanın resmi nikahlı eşinin çocuklarıyla ilgili yani gitme, görüşme, kalma yok.
Hı hı. Yok, kesinlikle.
Hiçbir şey yok.
Ha, biz kabul etsek gelecek yani.
Hayatım senin kabul etmen değil. Şimdi burada bir ayrılık var ya, bir boşanma da gerçekleşmemiş ama rolleri nedir bunların?
Hı hı. Evet.
Biri anne, biri baba.
Evet.
Ne kadar ayrılırlarsa ayrılsınlar, beraberinde Çetin Bey ile Esma Hanım'ın üç çocuğu var.
Kesinlikle. Ke- Ona kimse karışamaz.
Bu üç çocuk için Esma Hanım bir girişimde bulunmuş mu? Çocuklarıyla ilgilenmiş mi? Sorumluluk almış mı?
Hayır, kesinlikle. Yani bir emeği yok yani.
Ne bileyim evlendiler.
Hiçbirine karşı bir emek yok.
Düğünlerine geldi mi anne?
Hayır, gelmedi.
Yani o istemede e, ablalarının, e, babalar, babalarınız bir.
Hiçbirinde olmadı.
Onların düğünlerinde, isteme törenlerinde, ne bileyim asker e, askere gidecektir o uğurlama töreninde. Siz o kişiyi gördünüz mü?
Hiçbirinde. Hiçbir şekilde ne ben gördüm, hani kardeşlerim de küçükken görmüştür yeni doğduklarında falan.
Annen ne diyor mesela, aslında mağdur olanlardan biri de annen. yirmi dokuz yıl fiilen bir birlikteliği annenin sesisin.
Ben annemin sesi oldum yani şu anda. Sesim, aynen.
Yani orada da üç çocuğu alıp büyüteceksin. yirmi dokuz yıl bir hayat yaşayacaksın. Sana resmi nikaha layık görmeyecekler.
Kesinlikle. Yani ben zaten babamla konuştum yayın arkasında.
Yani talep eder miydi? Çetin hadi bir nikah bana kıy, nikahımı istiyorum.
Hı hı.
Çocuklarına bak bakıyorum der mi annen?
Tabii ki. Yani
Bu arada biz e, cümleni tamamla. Ne babaya ne annene e, hiçbir şekilde ulaşamıyoruz. Yani senin annene Leyla Hanım'a.
ulaşmanız lazım. Normalde hani bağlanacaklar. Ben bağlan dedim. Hani konuş dedim, Esra Hanım'a anlat. Belki benim bilmediğim şeyler de burada duyacağım.
Buyurun sen söyle, seslen.
Baba bağlanır mısın yayına? Lütfen.
Annen Leyla Hanım.
Bağlan. Annem de bağlansın. Diğer İzmir'deki kadın da bağlansın.
Peki yani buraya geldiğin için babanın ve senin hani biyolojik annenin diyeyim, e, sana bir kızgınlığı var mı?
Konuşalım.
Biyolojik annemin yok. Hayır.
Leyla Hanım'ın yani.
Hayır, o zaten beni gönderdi dedi hani git konuş.
Leyla Hanım, Çetin Bey, bu çocuğun bu çocuğun gelin nüfus kağıdını düzeltelim.
Tamamen telefonlar kapalı. Hiçbir şekilde iletişim kuramıyoruz.
Bakın bu kız yirmi altı yaşında. Ne yaşadıysanız yaşamışsınız. yirmi altı yıl sonra bu çocuğun gerçek kimliğine sahip olmasını annesi babası olarak el verin.
Allah Allah. Ama şimdi ablanın telefonu kapalı. Babanın telefonu kapalı.
Babamın açık olması lazım. Tamam, annemin kapalı.
Annenin telefonu kapalı. Şu anda rejideki arkadaşlarım e, baba Çetin Dalgıç'a, anne Leyla, biyolojik anne Leyla Aksüz'e, e, ablana
Ben demek ki hani babamın numarasını yanlış mı yazdım ne yaptım? Baba izliyorsan bağlanır mısın yayına lütfen? Sen kendin ara istersen.
e, ulaşamıyorlar.
Ezberimde.
Şey hemen oraya bir kağıda, şuraya da yazabilir bir saniye. Buradan fotoğrafını çeker atarım. Hemen şuraya yazabilirsen.
Tabii.
Yani kaç numara arıyorlar? Kaç numara almışlar? Hepsi de kapalı. Kimlere ait numaralar? Abla, anne ve baba. Ee, üç değil mi o? Beş. Allah Allah. Ben de şöyle düşündüm tam tersi. Hani biz bunca yıl böyle yaşıyoruz. Sen niye
Aynen, kesinlikle. Ya babamda da suç var zaten. Kesinlikle yani e, suç dedi benim dedi.
attın bu arada?
E, o kadının üstüne gitmeyin dedi.
Hı hı.
İzmir'deki şu anda resmi nikahlı olduğu eşinin üstüne gitmeyecekmişiz.
Hı hı.
Hani suç benim diyor.
Ya şimdi o kadının da, şimdi o hanımefendinin de üzerine gidilecek bir durum yok. Ben
Yok. Ben zaten buraya düşman olarak gelmedim. Kesinlikle ben tanımıyorum zaten.
şimdi sorulacak çok, çok soru var. Bir, e, e, aslında ilk baştan baktığınızda otuz yıl öncesinden bakalım.
Çok soru var kesinlikle.
Çetin, Esme evli, üç çocukları var. O hayatı ve evlilik şartlarını bilmiyoruz.
Evet.
Sonra Çetin bir anda çocukları alıp karısını bırakıp kendine yeni bir hayat kuruyor. Ve hayatına yeni bir kadın alıyor.
Aynen öyle.
Şimdi Esme bu arada neye uğruyor?
Yeni bir kadın alıyor.
Aslında ihanete uğruyor.
Mağdur. O da mağdur yani.
Ee, bir mağduriyet yaşıyor. Çocuklarından oluyor, kocasından oluyor, ailesinden oluyor.
O da mağdur aynen.
Ha Çetin bu Çetin Dalgıç bu kaçışını gerekçelendirebilir. Bunlar çok geçerli sebepler de olabilir. Çocuklar o evin içerisinde mağdur olduğu için. Sonra Leyla Hanım'la yeni bir hayat kurduktan sonra aradan bir yirmi sekiz yıl geçiyor. Bakıyorsunuz Leyla'nın da iki çocuğu olmuş. Ee, bir statüsü, bir kimliği, e, evlilik birliği içerisinde bir aile cüzdanı yok. Yıllarca bunun e, altında ezilmiş. E, çocuklarından Esra bu benim kızım dese de nüfusta Esme yazıyor başka. Tamamıyla karma karışık bir hikaye. Babanız şu anda telefon hattında. Çetin Bey merhaba.
Merhaba Esra Hanım.
Hoş geldiniz yayına, nasılsınız?
Hoş bulduk.
Şimdi kızınız Esra Dalgıç burada.
Evet, görüyorum.
İz, İzliyor musunuz çıktığı andan itibaren?
Vallahi dört buçuktan beri seni hiç bırakmıyoruz zaten, sürekli izliyoruz.
Her gün mü izliyorsunuz programı?
Bir şey diyeceğim Esra Hanım.
Her gün hiç kaçırmıyor. Emeklinin, emeklilerin işi seni seyretmek.
Ben normalde, çok güzel bir şey söyleyeceğim şimdi.
Ay çok teşekkür ederim. Hı.
Ben normalde eve giriş çıkış saatlerim hep bellidir normalde. Ben hiçbir yere tek başıma gitmem. Sürekli böyle dışarı çıkarım, sürekli babam arar, nerede kaldın, sürekli eve gel. İlk defa buraya özgür ve tek bir şekilde geldim. Güvenerek yolladı babam beni buraya. Esra Hanım'a güveniyorum, gidebilirsin.
Ay. Ay o kadar kıymetli bir şey ki. Esra'nın yanına gidiyorsa ona benim kızıma bir şey olmaz mı dediniz?
Gerçekten herkes biliyor yani ben hayatta dışarı kolay kolay çıkamam. Çıksam saatlerim bellidir. Kızım şu saat oldu eve gel, başına bir şey gelir falan. Hep böyleyim. Buraya şu an özgürüm yani.
Ne? Ya bu benim için bu güven duygusu o kadar kıymetli ki Allah e, hep böyle olmasını nasip e, etsin.
Gerçekten. Herkes biliyor.
E, sağ olun, var olun. Şimdi Çetin Beyciğim. Çe- Heh, aslında ben sizi dinliyorum.
Buyurun, dinliyorum.
Önce Esma Hanım'la evliliğiniz, sonra ondan ayrılma hikayeniz ve sonrasında Leyla Hanım'la ilişkinizi öğrenmek istiyorum. Esma Hanım'ın yanından, resmi nikahlı eşinizin yanından neden ayrıldınız? Niye onunla evlerinizi ayırdınız?
Yani bazı konularda anlaşamadık.
Evet.
Zaten ben yani Esma Hanım yanımdayken Leyla Hanım'la evlenmedim.
Hı hı.
Onu babasına annesine teslim ettikten sonra evlendim.
Hı hı.
Hayatta böyle sürdü, devam etti. Ee, şimdi Esra da haklı. O zaman e, doksan ikide evlendim ben Leyla Hanım'la.
Hı hı.
Ee, o zaman da zina suçtu.
Evet.
O yüzden Esra'yı onun ismini onun nüfusuna kayıt etmek zorunda kaldım.
Çünkü diğer çocuklar anne e, isminde Leyla Hanım gözüküyor ama bir tek
Bir tek
Evet.
Esra'da gözükmüyor.
kardeşim.
Evet.
Evet. Öyle devam etti işte. Öbür çocuklar da yanımdaydı.
Çocukları nasıl yanınıza aldınız? Yani üç çocuğunuzu yanınıza alıyorsunuz Esma Hanım'dan ayrılırken.
Evet. Çünkü baba, e, annem bakıyordu rahmetli o zaman. Bunlar
Evet.
Kaç yaşındaydı o üç çocuğunuz?
vallahi biri, biri en büyüğü birinci sınıfa gidiyordu.
Hmm, çok küçüklermiş.
E, seksen altı doğumlu.
Hı hı.
İkincisi oğlan seksen sekiz doğumlu. Üçüncüsü seksen dokuzlu kızım doğumlu.
Peki ayrılık sebebiniz neydi?
Hepsi
Hani anlaşamıyordunuz ama Esra bir iddiada bulundu. Hem çocuklara bakamıyor hem bir takım psikolojik sorunları olduğunu iddia etmişsiniz.
var.
Doğru mu?
Doğru değil mi baba?
Ya doğru, ben o yani psikolojik sorunu derken öyle şey değil de anlaşamıyorduk. İşte biraz e,
Ben öyle duydum.
Peki Esma Hanım çocuklarını istemedi mi sizden? Bu süre içerisinde çocuklarımı ver, beni çocuklarımdan ayıramazsın diye isyan etmedi mi?
yok yok öyle bir ilgi, ilgili biri değildi yani.
Bil, ama şimdi annelik çok içgüdüsel bir şey ya, bunun için bilgiye ihtiyacınız yoktur. Yani tamamen içgüdüleriniz, vicdanınız, sorumluluk duygunuzla hareket edersiniz. Aman Çetin çocukları da aldı gitti, bu saatten sonra kafam rahat dememiştir herhalde.
Demiştir demiştir onun öyle bir sorumluluğu yok yani.
Peki sizi de buraya bekliyoruz. Yarın bu konuya devam edeceğiz. Ben bu arada Esme Dalgıç'a da bu süre içerisinde ulaşacağım. Bu otuz yıl onun için nasıl geçti? O niye çocuklarıyla görüşmedi? Ve bundan sonraki bu karışıklık, bu boşanma sürecinde e, Çetin Bey size yardımcı olmak isterim. Bunu canı gönülden isterim. Hem Esma Hanım adına hem e, yirmi altı yıldır beş çocuğu annelik yapan, bu da kolay bir sorumluluk değildir. Leyla Hanım yani üç çocukla beraber yeni bir hayata başlıyor. Ee, onun için sonrasında dediğin gibi bu nikah, hani annenle babanın nikahını da kıyarız.
Kesinlikle.
İnşallah bu karışıklık senin vesilenle otuz yıl sonra düzel, düzeltilir.
İnşallah çözülür. Yani bekliyorum, kadını bekliyorum.
Gel. Çok teşekkür ederim. Yarın görüşeceğiz.